CHP Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'le beraberiz. Efendim, gerçekten önemli bir gün. Din ve inanç özgürlükleri konusunda Sayın Doğan'ın önemli açıklamaları vardı az önce. Dilerseniz önce buradan başlayalım. Nasıl buldunuz genel itibariyle bu konuşmaları, açıklamaları?
Çok olumlu buldum. Bütün inançların temsilcilerinin burada olması ve yüzyıllardır çektikleri sıkıntıları dile getirmeleri çok önemliydi. Yeni anayasadan beklentiler de oldukça yüksek görünüyor. AKP'nin mevcut tutumu düşünüldüğünde diğer inanç gruplarının işinin hayli zor olduğunu söyleyebiliriz. Bütün inanç gruplarına, siyasetçileri, sivil toplum örgütlerine, bu inanç grubuna mensup olan ezilen insanlara, dahası egemen inancın demokrat mensuplarına önemli bir sınav bekliyor. Yeni anayasa için herkesin el birliği yapması, mücadele etmesi lazım.
Evet, yeni anayasa konusu önemli vurgular vardı. Aynı zamanda Diyanet İşleri Başkanlığı'na getirilen de bazı eleştiriler vardı Sayın Doğan tarafından.
Evet, Diyanet İşleri Başkanlığı tabi Alevi kurumları arasında da tartışılıyor. Ben kişisel olarak lağvedilmesinden yanayım. Diyanet'te yapılacak bir reformun çok sağlıklı olmayacağını düşünüyorum. Bugün buradaki toplantıda diğer inanç gruplarının da maaşlı Diyanet memuriyetini reddettiklerini gördüm ve doğrusu hoşuma gitti. Tabii Diyanet'in diğer inançları da içerecek şekilde yapılanması önerisi de çok ciddi bir öneri. Bu görüş farklılığı da normal. Birleştiğimiz nokta, bütün ezilen inançların ortaklaştığı nokta, Diyanet'in 8 milyar dolarlık bütçesiyle Sünni egemen inanç dışındaki grupları yok saydığı, asimile ettiği, onlara baskı uyguladığı yönünde. Buna karşı mücadele etmek gerekiyor galiba.
Evet, yeni anayasa konusunda artık ellerin çabuk tutulması, hızlı olunması gerektiğini mesajlarını verdi Sayın Doğan.
Tabii.
Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim, yani AKP'nin çoğunlukta olduğu ve bütün diğer inançlara yönelik başbakan başta olmak üzere AKP'lilerin hakaretler ettiği bir dönemden geçiyor. Suriye üzerinden neredeyse Alevilere edilmedik hakaret ve küfür kalmadı. Dolayısıyla yeni anayasayı yapma süreci de zorlu olacak. Bunu parlamentodaki grupların, parlamentodaki siyasetçilerin iradesine terk etmek vahim bir hata olur. Bunu sokakta, alanlarda, sivil toplumun gücüyle onların ezilen geniş milyonların taleplerini dillendirmesi yoluyla elde etmek mümkün. Alevilerin İzmir'de olduğu, İstanbul'da olduğu gibi yüz binlerle sokaklara dökülmesi ve bir kez daha sokağın gücünü harekete geçirmeleri gerekiyor.
Sayın Aygün, son olarak biraz da mutlu edici bir haberle kapatalım dilerseniz. Müfredata girmesi konusunda Sayın Doğan bunun olumlu bir adım olduğunu ama eksik olduğunu söyledi.
Tam bir hayal kırıklığı.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, ben de Sayın İzzettin Doğan'a katılıyorum.
Ama en azından olumlu bir adım olduğunu söyleyebiliyor muyum?
Tabii, tabii. Yüzyıllardır devam eden yok sayma siyasetinin son bulması anlamında kuşkusuz çok önemli bir adım. Ancak Müfredatı kimlerin hazırladığı, din kitaplarındaki Alevilik kısmını hangi hocaların yazdığı da muhakkak sorulmalı. Biz 4. sınıftan 12. sınıfa kadar bütün kitapları elde ettik ve inceledik. Normalde kitaplar bugün velilere ve öğrencilere sunuldu. Kimsenin haberi yoktu. Ama 15 günlük bir çalışmayla biz de bunu inceledik. Hiçbir hocayı tanımıyoruz. Hiçbir hocanın Alevi kurumlarıyla, Alevi inanç önderleriyle ilişkisi yok. Necdet Subaşı'nın işaret ettiği isimler tarafından yazıldığını düşünüyoruz. 4. sınıftan 12. sınıfa kadar da Aleviliğin çarpıtıldığını, Aleviliğin Sünnilik içerisinde asimile edilmeye çalışıldığını tespit ettik. Dolayısıyla bu eleştirileri de kamuoyuna buradan bir kez daha iletmek istiyoruz. Muhakkak Alevilere, Alevi kurumlarına danışılarak Alevilikle ilgili bölümler yeniden oluşturulmalı. Mevcut haliyle sadece asimilasyona hizmet eder.
Peki efendim. Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'le beraberdik ve yorumlarını aldık.